Ah, ah, ah benim eksilmez mağrur yalnızlığım, ah! Kaldık mı yine seninle baş başa? Geç hadi otur şöyle karşıma. Şimdi sen bana bak, ben de sana. Bu gece sana içelim olur mu? Sen her zamanki suskunluğunla dinle beni. Öyle sitem etmek yok ha. Küsmek yok kızınca. Yıkılmışlıklarımı ezberledin zaten. Nasıl enkaz haline geldiğimi sen bilirsin, sen. İşte bu da benziyor öncekilere. Olsun. Ben yine anlatacağım sana. Çünkü bir tek sen anlarsın beni. Artık anladım ki senden başka kimsem yokmuş. Sevmelerim, emeklerim hep boşa çıkıyor, boş. Ve, ve ardından tüm kapılar sana açılıyormuş. Halbuki ne de güzel kaçmıştım senden. Sevinçlerimi, umutlarımı, hayallerimi alıp kapıyı çarpıp çıkmıştım budala cesaretimle.
Hadi, hadi itiraf et. Sen biliyordun değil mi koşarak sana geleceğimi? Haklıydın. Bak, işte buradayım. Sözüm olsun sana, başka bir yere gitmem artık. Hadi, hadi durma gel, yeter. Kaldıralım kadehlerimizi yeniden buluşmamızın şerefine. Yeniden buluşmamızın şerefine.